Bu muhteşem müzik şöleni için Kayapınar Korosu'na teşekkür ediyoruz.
İlk aşk. <laughs> İlk nefret. İlk öpücük. İlk üzüntü. İlk kaybediş. İlk terk ediliştir sinema. Aslında hepimiz bütün duygularımızı ilk kez sinema perdesinde deneyimledik. Unuttuk bizi bırakıp giden babamızı. Öptük bize başka dünyalar yaratan adamı ya da kadını. Aynadır sinema. Çoğu zaman kendi hayatlarımızı gördük. Bazen de dürbündür ama başka hayatları da gözlemledik.
Kartal Tibet aramızdan ayrıldı evet ama ilelebet bizimle olacak. Türk sinemasına kattığı değer, bizlere bıraktığı miras, hayatımız boyunca hep yanımızda, hep kalbimizde ve özellikle de hep aklımızda olacak. Kendisini rahmetle anıyoruz efendim. Şimdi bu akşam ülkemizin sinemasına yıllarını, hatta ömrünü veren sinemamızın emekçilerine ve genç sinemacı oyuncularımıza ödüllerini vermeden önce açılış konuşmasını yapmak üzere Kayapınar Kaymakamımız Sayın Ünal Koç'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim.
Sözlerime müzik grubumuza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu kadim kentin kadim kadınları süperdiniz, ağzınıza, yüreğinize sağlık diyorum. Aziz Diyarbakırlılar, sayın milletvekillerim, aziz şehitlerimizin çok kıymetli aileleri, protokolün değerli mensupları, çok kıymetli sağlık çalışanları, değerli basın mensupları, Kayapınar Film Günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri ilim ve irfanın başkenti, sayısız sanatçı, şair, alim yetiştirmiş emsalsiz bir uygarlık merkezinde ağırlamaktan ve bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. 10 bin yıllık geçmişe 33 medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu kadim kent, büyük bir kültürel zenginliğe sahip olarak tarihin her döneminde birçok önemli şahsiyet yetiştirmiş, önemli bir kültür ve sanat merkezi olmuştur. Kayapınar Film Günleri kapsamında 5-11 Temmuz tarihleri arasında 10 filmi birlikte izleyip kıymetli yönetmenler ve oyuncularla bir araya gelme şansına sahip olacağız. Kadim kent Diyarbakır'dan yaptığımız bu sıcak daveti kırmayarak Kayapınar Film Günlerine teşrif eden kıymetli sanatçılarımıza ve sinemanın emekçilerine şehrimize hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, İbn Sina der ki bilim ve sanat takdir edilmediği yerden göç eder. Bu topraklarda bilim ve sanat hep olsun diye Kayapınar Belediyesi olarak her zaman bilimin ve sanatın yanında olacağız. Covid-19 salgın nedeniyle hayatı eksik yaşadığımız bir dönemden sonra ara verdiğimiz kültür ve sanat etkinliklerimize sizlerle birlikte böylesi güzel bir programla buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bu kadim şehre bir film gelir, gülümseriz diye Kayapınar Film Günleri'ni düzenledik. Bu güzel Temmuz gecesinde bizlerle birlikte olan, gecemizi onurlandıran kıymetli misafirlerimiz başta olmak üzere kültür ve sanat dostu aziz Diyarbakırlı hemşerilerimize, kadim kentimiz Diyarbakır'ımıza teşrif eden çok kıymetli sanatçılarımıza, Kayapınar Film Günlerinde emeği geçen çalışma arkadaşlarıma ve sponsorlarımıza teşekkür ediyor. Film günlerimizin hepiniz için keyifli geçmesini diliyorum. Sağlıkla ve sanatla kalın.
Sayın Turgay Tanülkü ve Sayın Hülya Koçyiğit. Bakalım mı size nasıl mesajlar göndermişler?
Halkına, Ünal Koç Bey, Diyarbakır halkına selamlar olsun. Bu film günlerine düzenleyen ve ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. İşlerimizden ve sağlık nedenlerinden dolayı katılamadım. Hepinizden tek tek özür dilerim. Tekrar çok teşekkür ederim. Herkese selam olsun.
Merhaba, merhaba, merhaba. Ben şu anda uçakta oturuyorum. Çok kısa benim maskemi çıkarttım. Şu anda size maalesef güzel video gönderemiyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Emek ödül için çok çok teşekkür etmek istedim. Bir de Sayın Koç Bey'e özellikle teşekkür etmek istedim. Size çok sevgi gönderiyorum. Allah sizi korusun. Çok sarılıyorum. Keşke orada olabilsem ama şu anda uçaktayım. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Mua. Çok teşekkürler, saygılar, sevgiler. Ve Allah sizi korusun. Sizin Meryem. Yakında görüşmek üzere inşallah. Hoşça kal. Çok mutlu oldum ödül için. Çok teşekkür ediyorum kalbimden.
Merhaba. Selamlar olsun güzel yüreklere, Kayapınar halkına ve tertip komitesine. Sizlerle birlikte olamadığım için gerçekten üzgünüm. Ama yürekli birlikteliğe evet. Günleriniz aydın, birlikteliğiniz sürekli olsun efendim. Saygılarımla.
Diyarbakır Kayapınar Belediyesi'ne bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Film günlerinde bana layık gördüğünüz yaşam boyu başarı ödülü için teşekkür ediyorum. Aranızda bulunmayı çok isterdim ama belli olmaz, belki yakında görüşürüz.
Evet, Türk sinemasının duayenleri teşekkür ediyoruz. Sevgili Meryem Üzerli'nin bu kıymetli mesajı bizim notlarımızın arasında yer almamış. Hatalarımız, kusurlarımız olursa lütfen affola efendim. Hayatımızın her anında kahramanca mücadele eden, emek ve alın teri döken işçilerimize verdiğimiz değer bu gece onlara ulaşsın istiyoruz ve o değer bu geceye ayrı bir renk katsın istiyoruz. Genç sinemacı ödülünü vermek üzere pandemi sürecinde kahramanca mücadele eden sağlık çalışanlarımız adına Sayın Birgül Aydemir'i ödülü vermek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Buyurun lütfen böyle. Evet, ödülünü almak üzere oyuncu Nurhak Mine Söz'ü de alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Aslında çok heyecanlıyım. Çünkü Diyarbakır'ın kalbimizde apayrı bir yeri var. Çünkü kültür hayatımıza yön vermiş, etkisi hala devam etmekte olan yazarlar, edebiyatçılar, sinema adamları, düşünürler yetiştiren bir topraktayız. Kadim bir uygarlığın üzerindeyiz ve bu hala devam etmekte, ürünlerini vermekte, sinemacılar, edebiyatçılar yetiştirmekte. O nedenle bu kentte bulunmak ve bu kentte emekçilerin elinden adı kadar anlamlı, çok değerli bu ödülü almak çok çok kıymetli benim için. Düşünen, beni davet eden ve bu ödüle layık gören herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.
Sayın Aslı Altaylar'ı da alkışlarla, kocaman alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Merhaba, ben böyle konuşmaları yapmayı çok beceremiyorum. Çok yetenekli değilim bu konuda. Ama tek bir dileğim var.
Bunu veriyorum.
Hiçbir insanın hiçbir nedenle ölmediği, öldürülmediği sağlıklı ve umutlu ve özgür günlerde buluşmak üzere inşallah.
Var burada. Kayapınar Belediye Başkanlığımız Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde emeği ve alın teriyle görev yapan personellerimiz adına emektar personelimiz Sayın Hüseyin Ay'ı ödülü vermek üzere alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Sinema benim için çok çok önemli. Ben sinemayı Yılmaz Güney filmleriyle çok sevdim.
Onun verdiği umut, onun ülke sevgisi, insan sevgisi. Bugün ben bu ödülü biz bu topraklarda özgürce nefes alalım diye nefeslerini veren o şehitlerimize armağan ediyorum.
Sıra geldi Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne. Ödülü takdim etmek üzere Sayın Galip Ensarioğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Galip abi benim ikizimdir. <laughs> Çok benziyoruz. Bazen Galip abi ben zannediyorlar, beni Galip abi zannediyorlar. Çok teşekkür ederim bu ödül için. Bu töreni, bu festivali düzenleyen herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Uzatmayacağım. Ben Diyarbakır'a 1993'te, ben buralıyım bu arada. Hani belki gençler vardır, bilmiyorlardır. Ben Diyarbakırlıyım, Çermikliyim. Teşekkür ederim. 1993 yılında üniversiteyi bitirdikten sonra konservatuvarı buraya geldim. 12 yıl Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk yaptım. 12 yıl evim buradaydı. Memleketimi çok yakından gördüm. Bütün acılarına tanık oldum. Her şeyine tanık oldum. Çünkü 93 çok değişik bir yıldı o yıllar. Çok şükür ki şu anda memleketimiz aydınlığa kavuştu. Memleketimiz böyle baharlar yaşıyor. Daha da güzeller baharlar yaşayacak inşallah. Ben de bir Diyarbakırlı olarak ne zaman bir emriniz olursa her zaman yanınızdayım, her zaman buradayım. Nereye isterseniz her yere gelirim. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Bana bunu yaşattığınız için çok teşekkür. Vallahi ağlayacağım şimdi. <laughs> Hadi ben gideyim. Teşekkür ediyorum. Saygılar.
Sevgili kardeşlerim, sizleri saygıyla, sevgiyle ve en çok da hepimizin, bütün dünyanın gereksinim duyduğu şefkat duygularıyla selamlıyorum.
Baran bari lele alışerine ki lele avuyamı bu lele khadena ki baran bari lele alışerine ki lele avuyamı bu lele khadena ki.
Birazdan Göktaşı filmini izleyeceğiz ama öncesinde gala gecesinde yoğun programı nedeniyle aramızda olamayan Göktaşı filminin oyuncularından Nilay Toprak aramızda, kendilerini sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Kayapınar Film Festivali için davet edildiğim için çok teşekkür ederim. Göktaşı filmini de burada sizlerle birlikte izleyeceğim için çok mutluyum. Şahane bir filmdi. 2-3 sene kadar oldu. Bugün sizlerle izlemek, kendi memleketimdeki insanlarla izlemek nasip oldu. Hadi bakalım, söyleyeceklerim bu kadar. O güzel değerli gözlerinizden öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir haftadır devam eden Kayapınar Film Günleri'nin son günündeyiz. Son günü böyle eğlence dolu, neşe dolu hep birlikte geçirelim istedik. Birazdan sevgili sahnede gördüğünüz gibi Big Band Orkestrası'yla sizlere neşe dolu, eğlence dolu anlar yaşatacağız. Hazır mıyız? İstiyoruz. Ve şimdi müthiş bir, müthiş bir enerji bekliyoruz sizden. En güzel, en enerjik şarkılarımızdan biri geliyor. Haydi bakalım Big Bando.
Allah Allah bu nasıl gülmek? Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl gülmek?
Evet.
Gözlerine bakınca deryayı gördüm. Sevmeyi sevilmeyi onunla bildim. Gözlerine bakınca deryayı gördüm. Sevmeyi sevilmeyi onunla bildim. Günümde gözlerini, saçının her telini, tutunca elini, ölesim gelir, ölesim gelir.
Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez. Ah bu hayat çekilmez.